Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif vereceğim. Birçok yörede farklı isimleri var. Bazı yörelerde balbaşı diyorlar. Bazı yörelerde çalma da deniyor. Tadı, lezzeti harika. Evde pekmeziniz varsa muhakkak deneyin. Bunun gibi videolarımın daha fazla olmasını da istiyorsanız videomun altına emoji de olsa bir yorum yapmanızı istiyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hemen tarife geçelim. Malzeme olarak 2,5 su bardağı pekmezimiz var. Bak, bardaklarımız standart ölçü 200 milimlik. Bir de yumurta akımız var. Bir tane yumurtanın akını sarısından ayırdık. Pekmezlerimizi ölçü kabının içerisine, çırpma kabımızın içerisine alıyoruz. Yumurta akını da ekliyoruz. Mikserle önce düşük sonra yüksek devirde çırpmaya başlayacağız. Ortalama 8 ila 10 dakika kadar mikserle çırptık. Kıvamı koyulaştı. Sıkma torbasıyla da yine sunumlarda kullanabilirsiniz. Kahvaltı sofralarınızı süsleyecek yeni bir tat. Balbaşımız oldu. İster cevizle, ister fındık fıstıkla, ister sade böyle tercihinize göre. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.